Evet. Aslında ben kendime bir kural kurmuşum ki videolar 3 dakikaya geçmeyecek. Aslında geçen video 3 dakikaya geçti ama ben bir cümleyi tamamlayamadım ve öyle uyumak istemiyordum. Bu beni rahatsız edecekti. Demek istediğim şuydu. Yetişkin olduktan sonra aldığınız kararların her zaman bir sonuç olur. Her zaman kararların sonuçları olur. Bu yüzden hayatın bu aşamasında bir iş yapmadan önce mutlaka düşünmelisiniz. Düşünmeden bir şey yapmayın. Aslında biz genelde rutin hayatımız yaşarken her şey düşünerek yaptığımızı düşünüyoruz. Ama gerçekten hayatımızın çoğu o benim eski videolarımda bahsettiği bilinçsiz beynin yürüttüğü işlerdir. Ve ben geçen bir kitapta okuyordum. Biz genel olarak o bilinçsiz beynin yürüttüğü hayat yaşıyoruz. Ve ne kadar erken bunu fark edersek o kadar erken biz kendi hayatımızı kendi kontrol altında, o bilinçli beynin kontrol altında geçirebiliriz. Yoksa insanlar o bilinçsiz beynin yürüttüğü hayatı takdir deyip kendi başarısızlığı da ona suçlamaya çalışırlar. Evet, bu cümleyi tamamladım. Şimdi inşallah iyice uyurum.